Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler B M Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Filistin meselesinin artık uluslararası bir sorun haline geldiğini belirtti. Konuşması sırasında mikrofonunun otomatik olarak kapandığı bir an yaşandı. İletişim Başkanlığı, bu durumun beş dakikalık süre aşımından kaynaklandığını açıkladı. Erdoğan, İsrail'in iki devletli çözüm vizyonunu tehdit ettiğini ve Filistin halkının sürgün edilme hedefinde olduğunu savundu. Erdoğan, B M programı sonrası Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi tarafından düzenlenen bir akşam yemeğinde Donald Trump ile aralarındaki pürüzlerin giderilmesi yönünde bir irade oluştuğunu ifade etti. yirmi beş Eylül'de Washington'da Trump ile bir araya gelmesi planlanan Erdoğan, bu ziyareti öncesinde bazı gümrük vergilerini kaldırdı. Ayrıca C H P lideri Özgür Özel'in Erdoğan'ın Trump'ın oğlu ile gizli bir görüşme yaptığı iddialarına sert yanıt verdi. Erdoğan, New York'taki programı çerçevesinde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Vietnam Devlet Başkanı'yla da görüşmeler gerçekleştirecek. Ayrıca B M Genel Sekreteri iklim zirvesine hitap edecek ve Türk basın mensuplarıyla bir basın toplantısı düzenleyecek. Erdoğan'ın Beyaz Saray ziyareti altı yıl aradan sonra gerçekleşecek. Daha fazla haber için kanalımıza abone olmayı unutmayın.